Bakayım bu kaydıraktan mı kayacak? Yo. Neredesin? Şurada gördüm. Of, düştü. Arkadaşlar Eboş burada kafasını çarpmış düştü. Ben de hemen yanına koştum geldim. Şimdi buraya mı düştün?
Düşünce burnum kanadı.
Evet, Eva'nın biraz burnu kanadı. Şu anda iyi misin biraz daha? Kıyamam sana. Kaydırağa birlikte gidelim mi? Bırım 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 bırım. Oyun alanına gitmek için Eva şu an arabasına bindi ve galiba ışık hızıyla geldi oyun alanına. Anneciğim geldik mi? Allah Allah, ne çabuk geldik biz, bu arabadan indik. Air Hockey'e hiç bakmadık. Burada bir sarı taksi var. Eva hiçbirisine bakmadan nereye gidiyor olabilir arkadaşlar? Nereye gidiyor olabilir? Hey, oraya ulaşmak için uçağa binmen gerekiyor. Aa, uçağa da binmeden gidiyor. Barbie'nin arabasına mı binmen gerekiyor acaba? Hayır. Eva nereye gidiyor direkt? Direkt ödeme noktasına gidiyor Eva ya. Dostum ne istiyorsun? Oyun alanı. Bir şuradan bakalım oyun alanı güzel mi? Hatırladım galiba, beyaz toplu oyun alanı mıydı burası? Beyaz topların oldum ama şurada renkli toplar var.
Ben burayı seviyorum anne, sen de gir.
Ben de gireceğim zaten. Ama kasada para ödeyebileceğimiz kimse yok. Nasıl gireceğiz? Uçağa binelim mi o arada?
Ne zaman?
Kasaya ablalar gelirken Barbie'nin arabasına binersek acaba Barbie sihir yapar mı? Bize gelir mi? Buraya yardım edecek bir abla.
Barbie'nin motoru.
Barbie'nin motoru yok ama arabası var. Bırım bırım vitesi bile var. Hey, ben ne gördüm? Tank gördüm. Burada bir tank gördüm arkadaşlar. Bakar mısınız? Sevimli tank ve önde bebek gibi 4 tane dişi var. Çok sevimli değil mi? Işıkları da yanıp yanıp sönüyor. Burada da bir uçak ve Barbie'nin arabasına kim binmiş bakar mısınız? Labubu binmiş. Labubu, Barbie'nin arabasında ne işin var? Hadi bakalım. Hadi gidelim ödeyelim o zaman. Eva'nın kartına para yükleyelim ve içeri girelim, olur mu? Burada neler varmış? Sakızlar, şekerler. Bla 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 bla. Ödememizi yaptık. Eva'nın kartını alalım ve oyun alanına gidelim. Şunları fişleri atabilir miyiz rica etsem? Sağ olun. Eva. Oo, şekerlere bakın arkadaşlar. Eva direkt mi gidiyorsun? Hiç mi atlı karıncaya bakmayacağız? Hiç bakmayacak mıyız atlı karıncaya? Aa, oradan girilmiyor bak. Kırmızı girilmez işareti gördün mü? Burada da yeşil var. Yeşil neydi trafik lambalarında? Neydi? Geç. Evet. Onunla geçeceğiz şimdi. Hadi girelim içeri. Kaydımızı yaptıralım ve içeri girelim. Kartımızı okutalım. Buyurun Eva Hanım. Ben de geliyorum Labubu.
Dıdıt yaptı. Ay geçemedim. Geçemedim. Oo, ne ara buldun sen burayı hemen?
Anne sen şuraya.
Tamam, sen oraya, ben oraya, sen nereye?
Sen buraya. Anne sen buraya.
Ben buraya. Hop, sığdırdık. Hadi bakalım, o zaman ne yapıyoruz?
Gel gel.
Hangisiyle başlıyoruz acaba? Derya ablam orada. Eva nereye gidiyor? Trambolinlere bakın. Arı peteği gibi trambolin var. Bir şey söyleyeceğim. En arkadaki top havuzu acaba beyazlı mıydı? Ne yapacağız? İlk başta ne yapacağız? Buraya mı tırmanacağız? Labubu tırmanma duvarında arkadaşlar. Dikkat et, düşme, tamam mı? Allah Allah, ayağa kayıyormuş, pıtır pıtır yere düşüyormuş. Ne yaparız? Ne yaparız? Nasıl çıktın anneciğim yukarıya bu kadar? Eva tırmanma duvarının kırmızısına yukarı çıktı, bakalım inebilecek mi? İniyor galiba. Ayağında da puantiyeler var. Renkli puantiyeler. Oo, süper. İndin. Yapamayacağın bir şey o zaman. Burada geriye takla atamazsın. Atamazsın, atamazsın. Geri takla atabilir mi arkadaşlar? Nasıl? Dur, göremiyorum. Aa, göremedim ki. Bir daha göstermelisin. Bakalım ne yapıyor? Aa! <laughs> Dostum süperdi. Yumruk. Bir yumruk süper kızlar yumruğu. Of, elim acıdı.
Ben bunu açamadım.
Arkadaşlar siz de eşofman giyiyor musunuz? Aa, düğüm olmuş. Açtık, tamam. Arkadaşlar Eva bazen eşofman giymek istemiyordu. Ama biz İstanbul'a geldik. Eva burada bir tık daha büyüdü sanki, değil mi?
Evet.
Eşofman giymeye alıştı ve bu eşofmanların burasını bağlıyor.
Galiba 5 yaşıma girdim.
Evet, 5 yaşına çok az kaldı Eva'nın. Şu an Kasım ayındayız.
Ama şimdilik 5 yaşıma girdik.
Girdik mi diyelim? Bir ay sonra girmiş olacaksın. 1,5 ay. Öyle bir şey var yani. Bunlara bineceğiz mi? Yok, bunlara binmiyoruz. Arkadaki beyaz top havuzuna beni götürür müsün? Öyle bir şey vardı burada. Her yerde beyaz ya. Eva koşa koşa top havuzuna gidiyor. Bir şey söyleyeceğim. Beyaz kalmamış burada. Bak orada beyaz kalmamış. Top havuzu o değil ya. Beni mi kandırıyorsun? Bu tırtıklı kaydıraklardan yarış yapalım mı? Trambolin. Girişi bu taraftan. Labirent girişi bulman gerekiyor. Legoland. Buradan bir yerden geçmeliyiz. Hop. Galiba buradan giriyoruz. Oradan değil, bu taraftan şaşkın. O tarafta mıydı? Acaba aradığın trambolin? Hah, buldu Eva. Eva buldu ve trambolinde zıplamaya başladı. Zıplamıyor mu? Ondan en arkaya koymuşlar galiba zıplamıyor diye. Oradan yukarı çıkış da yok. Buradan nereye gidiliyor?
Bir kontrol et bakayım. Yukarıya çıkış var mı oradan? Nereye gitti bu kız ya? Aa, yukarı çıkıyor. Eva oradan nereye gidiyorsun Eva? Eva oradan nereye gidiyor arkadaşlar acaba? Bu kaydıraktan mı kayacak? Bakayım bu kaydıraktan mı kayacak? Yo. Neredesin? Şurada gördüm. Of, düştü. Arkadaşlar Evoş buradan kafasını çarpmış düştü. Ben de hemen yanına koştum geldim. Şimdi buraya mı düştün?
Düşünce burnum kanadı.
Evet, Eva'nın biraz burnu kanadı. Şu anda iyi misin biraz daha? Kıyamam sana. Kaydırağa birlikte gidelim mi? Hem benim de ayağımın altı ağrıyordu. Buralardan ne yapalım artık, kafamıza dikkat edelim. Ben hep kafamı eğerek yürüyordum ya. Eva'nın da artık boyu uzamış. Eva'nın da kafasını eğerek yürümesi gerekiyor galiba. Şimdi birlikte buradan kayalım o zaman. Evet, eğilerek geçtik. Ne? Burada var bir tane. Burada bir tane var ama bozuk gibi. Bu biraz bozuk gibi, yırtık bak.
O zaman ben ikimize de.
İkimize de mi getiriyorsun? Ben bununla kayarım. Kendine getirsen yeter. Eva'nın burnu kanadı arkadaşlar ya. Çok üzüldüm canı acıdı diye ama benim kızım hemen oyuna devam etmek için dirayetli bir şekilde.
Anne benim de.
Tamam, gel birlikte. Sen ne zaman dersen. Ben de gelemiyorum. Eva gitti bile, Labubu gitti bile. Doink. Ya Eva. Al sana. <laughs> Al sana Labubu. Labubu buraya dalsana be. Labubu Eva buraya dalsana. Uhu, deniz gibi yüzüyoruz burada. Çok eğlenceli toplar. Doink. Eva'yı şöyle bir poposundan vurayım o zaman. Atladı gitti ya. Beni burada bırakıp nereye gidiyorsun? O tünellerden falan geçiyor Eva ya.
Anne ben de kaydırak.
Bir gelsene bunun içinden. O taraftan buraya doğru girebilir misin? Bakalım mı arkadaşlar, aslanla maymunun arasından Eva gelsin. Doink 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 doink. Maymuncuk, kafanın üstünde bulut var. Bulut yağmur yağdıracaktı sana. Aa, renkli kaydırak. Otur istersen. Korkuttun beni. Çiu, küçücük bir kaydırak. Nereye gidiyoruz acaba Eva'yla? Eva'yla nerelere gidiyoruz acaba?
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Eva'yla teknede ne yapıyoruz biliyor musunuz? Kahvaltı. Bakar mısınız, Eva bize kahvaltı hazırlıyor.
Anne sen ben de koyayım.
Evet ya, ben bunu açarken biraz üstüme döktüm ya. Tanju yardım edebilir misin? Açtım da yağı birazcık üstüme döküldü. Bakın arkadaşlar, burada yumurtalarımız var. Eva biraz önce bize sucuk bir şey yaptı, koydu tavamıza. Ben şunu bir alayım da.
Yağ katmamız gerek.
Sucuğa mı?
Evet.
Sucuğa yağ ihtiyacımız olmayacak. Çünkü sucuğun kendi yağı var. Ama ben biraz önce üstüme ne yağı döktüm biliyor musun? Ton balığı yağı döktüm. Arkadaşlar biz gece burada kaldık.
Anne bunu Kaşıkla koyalım.
Göstereceğim size. Ya onun üstündeki yağı da dökmemiz gerekiyor çöpe. Aşkım bunun yağını çöpe dökebilir misin?
Nerede bizim okeyimiz?
Şuraya, oraya dökebilirsin. Onun içindeki yağ donmuştu çünkü. Eva gizli odayı da gösterelim mi arkadaşlara? Arkadaşlar kahvaltımız burada olurken size bir de gizli odamızı göstereceğiz.
Ama ben
Dın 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 dın.
çay.
Dın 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 dın. Arkadaşlar biz burada uyuyoruz. Nasıl uyuyoruz biliyor musunuz? Şurası kapanıyor. Orayı kapatıyoruz. Çarşafımızı falan seriyoruz. Bunun içinde uyuyoruz. İzleyen arkadaşlar varsa videomuzda görmüşlerdir. Eva Kromi'nin yanına bir kere yatsan arkadaşlara gösterelim. Bakın şimdi göstermen için boyunu bir görsünler.
Ama yapsın.
Eva buraya nasıl sığıyor bir gösterelim. Şurada Eva'nın bir ışığı var arkadaşlar. Böyle açılıyor, rengi değişiyor. Eva'nın boyunu göstereyim size. Gördüğünüz gibi Eva böyle sığıyor buraya. Tanju, ben, Eva buraya gayet rahat sığıyoruz. Çarşaflarımızı seriyoruz, yastıklarımızı koyuyoruz. Bu içerideki ıvır zıvırımızı çıkartıyoruz. Tanju'nun dalış malzemelerini.
Evet.
Burada işte dolabımız var, onları çıkartıyoruz. Tuvaletimiz var, onu da çıkartıyoruz. Şurayı kapatıyoruz. Sonra burada uyuyoruz geceleri, değil mi Eva?
Evet.
Teknemizin gizli odası burası. Şimdilik kahvaltı yapacağımız için gizli odamızı kapatıyorum size. Şurayı göstereyim. Böyle bir yerde kaldık. Bakın ileride mağara falan var şuralarda arkadaşlar. Şurada Eva'nın daha önceki videolarda yüzdüğü bir yer var. Çok güzel bir ortamdayız. Şimdi ne yapıyoruz Eva?
Evet, sucuklu yumurta yapacak.
Çay koyalım.
Tamam.
O zaman.
Bir bakayım.
Onları al istersen. Ben bunu ortaya getireyim. Burada yapalım.
Hayır benim ton balığım.
Burada.
Anne sen bunu
Ton balığımı şuna devireceğiz. Çünkü o biter mi? Biter mi sence?
Bitiririz, bitiririz.
Bitirirmişiz. Tamam, o zaman devirmeyelim. Buna da başka bir şey koymamız gerekirse bu kabımıza koyarız.
yumurtayı mı koyalım?
Çay için biraz bekleyelim, olur mu?
Kaşığını koyalım.
Bir de senin çayına su lazım. Benim çayıma da su lazım. Babanın termosunu getirsene, onun suyunu kullanalım. Yağa ihtiyacımız var mı?
Şeyi buraya alayım mı? Çok minik bir damla olabilir.
Anne kapıyı açar mısın?
Tabii açarım.
Bunu.
Gel babanın termosunu bulalım buradan. Ay ay ay.
Ben biliyorum onun yerini.
Aslında kapımız açık kalsın. Şu üst... Ay Eva elim sıkıştı. Açamadım. Heh. Şöyle açık kalsın. Niye kapatıyoruz değil mi? Ay Eva'nın da eli sıkışacak. Al bakalım termosu getir. Ne oldu?
Bizim acıktı biraz.
Dizin mi acıdı? Bak böyle bardaklar sürekli düşüyor ya. Bak böyle bir ocağımız var arkadaşlar.
Neyse ben...
Bu ocakta biz burada kampı yaparken filan
Bekle onu da ben yap.
Sen yapacaksın bunu.
ya lazım şeylerimizi pişiriyoruz. Pişirmemiz gereken şeyleri tabii ki koy. Çünkü çay çok sıcak olacak ya.
Hadi herkesin bardağını
Benimkine de Tanju istemez.
Ben istemiyorum.
Ben de böyle poşa çayı içiyorum.
Tamam.
Biraz daha koy koy bana. Koy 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 koy. Yeterli. Teşekkür ederim. Ondan sonra şimdi Eva sucuklu yumurta yapacak arkadaşlar.
şöyle koyabilir miyim?
Yok.
Ver ben içeyim, biraz su içeyim eve.
Baban içecekmiş, bunu ver. O benim çay bardağım ya, onu benim yanıma koy. Buraya koy. Heh, teşekkür ederim. Buralarda bardaklıklarımız var.
Babamın koydu oraya.
Babanınkini de babanın yanına koy.
Ya bu hepsini bitirmişsin zaten. Bak su yok.
Aa, buzdolabından su vereyim o zaman. Şurada buzdolabımız var.
Tamam, yok yok, gerek yok.
Vermeyeyim mi? Tamam.
Bunu koy oraya sen.
Koyuyorum.
Tekrar içeriye koyabilirsin anneciğim. Ona ihtiyacımız yok. Şimdi bu Eva'nın bardağı.
Benim içimde de var.
Şu tuza şu anda ihtiyacımız yok. Salatamız, domatesimiz, zeytinimiz.
Tuz attık mı salata domatesi ya?
Tuz atmadık. Tuz atsın Eva o zaman. Tuzu ayarlayalım.
Bekle.
Arkadaşlar teknede kullandığımız şeylerin bir kısmı böyle sağlıklı olmayan şeyler.
Neyi atayım?
Şuna ve şuna. Ama tekne gibi yerlerde yapacak bir şey yok.
Peyniri.
Ne yapalım? Buraya kaya tuzu getiremedik yani.
Peynir olmaz.
At bakalım.
Sallıyorum şunu.
Evet, tamam.
Tamam, bunu da. Tamam.
Bunu attım ben.
Ha, tamam.
Tamam, oldu. Ver bakalım.
Hadi bunu hazırlayalım.
Tamam.
Şimdi sucuğu hazırlamada sıra.
Şunda su var mı çok minik?
Ya katma.
Çok minik atmamız lazım yoksa yanıyorlar.
Aa, benimkinden at.
Ve dur dur, çok, çok fazla olur. Ben bakayım. Tamam, ver annesi.
Al.
Çok minik katmak zorundayız.
Evet, çok minicik bir buna su atıyoruz sucuğa. Sucuğa yağ atılır sanıyorduk. Tanju sucuğun formülünü öğrenmiş. Tuz şey atıyor, su atıyor çok azıcık. Zaten sucuk kendi yağını bırakıyor. Çok güzel oluyor. Burada böyle kamp çatallarımız var. Zeytinlerimiz düşmesin. Bu Eva'nın sürpriz bir tane oyuncak almıştı. Onun şeyi arkadaşlar. Değil mi Eva?
Evet.
Kabı. Ona koydum.
Ben de Eva bakayım.
Eva'ya sürpriz olsun diye ona koydum ben getirirken.
Eva bu yanar ama. Gel bakayım.
Evet, yanmasın. Dikkat edelim. Birazdan ocağı kaldıracağız. Burada güzel yerimiz olacak değil mi Eva'cığım? Çak bir beşlik. Eva da yumurta yer mi? Yer misin yumurta biraz?
Yemem.
Yersin ya. Kamptayız ya. Kamp yumurtasından yersin herhalde.
Ama o üçgen şeklinde yerim.
Üçgen şeklinde mi? O nasıl oluyor?
Yumurtaları var göstereyim.
Yumurtalar bende değil ki.
Şöyle.
Bu ne kız? Isırarak mı?
Evet.
Sadece beyazını mı?
Kesme.
İyi de bu öyle değil ki, bunun içine kırılıyor.
Kesme.
Bunda haşlama yumurta yapamıyoruz.
Evet.
Haşlama yumurta yapamıyoruz. Sucuğun üstüne kıracağız. İstediğin yerlerini alıp yiyorsun.
Bak çocuklar şişmeye başladı Eva.
Birazdan yiyeceğiz. Evacığım ellerine sağlık. Ne güzel kahvaltı hazırladın bize.
Bak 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 dans ediyor, görüyor musun Eva şu? Bak.
Birazdan denize de girer miyiz? Bakar mısınız? Çok güzel ama birazcık köpük olmuş deniz, değil mi? Biraz da pislenmiş. Arada bir çöp geldiğini görüyorum. Ben çok üzülüyorum çöp gelince. Eva sen de üzülüyor musun çöpler gelince? Arkadaşlar ne yapıyoruz? Çöplerimizi denizlere atmıyoruz. Bakın mağara. Şurası.
Anne çay katalım mı?
Biraz.
Demlensin.
Evet, çayın birazcık rengini alması gerekiyor. Demlenmesi gerekiyor. Ondan sonra katacağız tabii. Eva bikinin yere düşmüş. Teknemiz birazcık küçük olduğu için böyle her şeyin kendine ait bir yeri yok. Her şeyin yerini böyle böyle değiştiriyoruz. Şimdi Eva'nın bikinisi kurusun diye yukarıya koyduk. Mesela şurada oturağımız var. Oturağımızı oraya koyduk ki birazcık alan açık olsun diye. Değil mi Eva? Eva bir şeyler düşüyor ya sürekli. Çok sallanıyor çünkü.
Ama yumurtaları kırmamız lazım.
Tamam bekle.
Yumurtalar nerede?
Ben yapayım mı? Kırayım mı?
Ha, ben.
Nasıl kıracağım?
Eva kırsın. Eva yapıyor kahvaltıyı ya.
Al bakalım kır.
Oh.
Ne oldu?
Hadi.
Soğuk mu? <laughs> Soğuk geldi Eva'ya, sen yap. <laughs> Eva da böyle huylanıyor bazen. Eva saçını şöyle kulağının arkasına atsana, yüzünü göremiyoruz. Değil mi arkadaşlar? Yüzünü görmemiz için şöyle kulağının arkasına atsın bari.
Bakın arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar, Tanju yumurtanın birini kırdı.
Anne çok. Bak nereye at.
Neyi attı anneciğim? Yumurtayı mı?
Yumurta.
Yumurtanın kabuğu faydalı.
Evet, balıklara faydalı. Baban balıklarla ilgili birçok şey bildiği için o şimdi yumurta faydalı ya, yumurtanın kabuğu da çok faydalı. Balıklar onu kıp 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 kemirecek, yiyecekler, güçlenecekler, büyüyecekler. Balıklar Tanju da gelecek burada zıpkınla balık avlayacak. Sonra biz de Eva ile şarkı söyleyeceğiz. Kırmızı balık kaç kaç diye.
Ama tatlı.
Eva bununla dün gece balık tuttu arkadaşlar.
Al patlat evet.
Tamam.
Al bunu patlat.
Minik minik balıklar tuttu dün gece. Böyle her yer karanlıktı. Tanju'nun bir ışığı vardı.
Tamam patladı.
Buraya yansıtıyorduk. Işığa geliyordu balıklar ve Eva da böyle filesiyle tutuyordu arkadaşlar.
Benim tutayım mı?
Gelirse balık yine tutarsın. Şu anda hiç gözükmüyor.
Bekle. Film var ben
Gösterecek misin arkadaşlara? Şuradan göster de ben de seni çekebileyim bari. Arkadaşlar Eva'nın filesinin teleskopik bir borusu var. Uzayabiliyor.
uzattım.
Şimdi su döküldü. <laughs> Neyse bir şey olmaz. Önemli değil. Hadi gel. Ben ona yine su koyarım. Benim suyumu ona deviririz, tamam mı? Tamam, anlaştık. Tamam. Şimdi yine dökülebilir. Tekne çok sallanıyor anneciğim. Hadi sok bakalım çubuğunu. Buradan şu köpüğü tut. Ya da şurada siyah bir şey yüzüyor, onu tut.
Bekle ben balık.
Eva dün var ya arkadaşlar, 2 tane böyle balık tuttu ya.
Fazla tuttu iki tane ya.
İkiyi aynı anda tuttu. Sonra 2-3 tane daha tuttu.
Tek de tuttu.
5 tane falan balık tuttu. Gerçekten minik minik bu kadar balıklardan tuttu. Sonra da dedi ki çok denedim ve başardım dedi. <laughs> Arkadaşlar Eva'nın kanalına abone olup videolarımıza like atmayı unutmayın. Bay bay.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bunlar sıcak taşlar.
Arkadaşlar sıcak taş odasına geldik Eva'yla.
Evet. Ama hamamdan sonra buraya girebilir miyiz?
Yerdeki taşlar sıcak. Hamamdan sonra olmaz. Hamamda temizleneceğiz bak. Bunlar üstümüzde boya falan bırakıyor, gördün mü?
Anne burada ilk oynamamız var.
Bacakların falan pis. Evet. Burada oynuyoruz, sonra hamama giriyoruz, tamam mı? Arkadaşlar şu taşlar inanılmaz sıcak. Ben oturamadım. Eva da bir böyle elledi. Sıcak değil dedi ama dayısı da oturamadı, değil mi Eva? Biraz önce hamama gitmek lazım galiba. Ben üşüyorum, o yüzden oturamadım. Çok aşırı sıcak geldi bana.
Ama o temiz.
Her yerin beyaz oldu. Dayın saunada. Saunaya mı gireceksin önce yoksa hamama mı? Eva hamama doğru gidiyor arkadaşlar. Burayı kapatalım.
Neredesin?
Dayın burada. Dayın yatıyor. Dayın keyif yapıyor. Bence dayının keyfini bozmayalım.
Burası da sıcak.
Burası çok sıcak Eva.
Dayı, burası aslında Elif Sinemler'de de var böyle.
Ne oldu? Keyif mi yapacaktın? Evet. Dayın keyif yapacaktı. Biz geldik. Arkadaşlar. Eva burada bir saniye duramam herhalde daha fazla. Bana yetti bu kadar. Dayın ne yapıyor ya?
Nereye gidiyorsun?
Hadi biz gidiyoruz hamama. Sen burada ısın.
Tamam mı, ben biliyorum nerede olduğunu.
Ne yapalım?
Sapıtmayalım.
Burada.
Ha?
Ama çok.
Eva sessiz sessiz. Sessiz ol bakalım. Evet, burada özel havuz kısmı var arkadaşlar. Ama tabii şu anda Yalova bölgesinde su sıkıntısı varmış. O yüzden böyle sürekli doldurup suları kullanmıyoruz. Ziyan etmiyoruz suları. Hadi bakalım, ihtiyacımız olduğu kadar kullanacağız. Ya Eva burası da sıcak. Bir de köpüklü olan yerlere oturmadan önce su döküyoruz, tamam mı? Önce temiz su döküyoruz, ondan sonra oturuyoruz.
Bak.
Bayağı da pis.
Çok pis.
Evet, sular birazcık pis. Öyle geliyormuş.
Arkadaşlar.
Yeni su koyalım gel. Şu temiz, bunu ister misin?
Olur. Ama kürek yok.
Correct mi onun adı? Hangisinden sıcak geliyor bilmiyorum. Elimiz yanmasın, bekle. Bundan sıcak geliyor. İkisinden de sıcak geliyor. Uf.
Niye akıyor sen ona bak.
Bu temiz akıyor şu anda.
Köpüğümüz nerede peki?
Hemen köpük yapacağım sana.
Anne.
Tamam, önce sana bir köpüklü suyu hazırlayayım.
Galiba.
Burası sıcaktı.
Ya ben köpürecektim.
Pardon ya. Eva köpük çekmiş. Çok koymuyoruz. Tamam, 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 tamam. Allah'tan çok koymuyoruz dedim. Zorla elinden alıyoruz. Bu Eva'nın köpüklü suyu arkadaşlar. Eva kendine köpük yapsın, masaj yapsın, saçını yıkasın. Duşunu alsın, saçını tarasın, kese yapsın. Sonra saçına fıs fıs sıksın, saçını tarasın, temizlensin o zaman.